Merhaba, merhabalar sevgili takipçilerim, sevgili arkadaşlarım, beni izleyen bütün takipçilerim, arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz, evime hoş geldiniz. Hepinizin üzerine Yüce Rabbimin rahmeti, merhameti, lütfu, ihsanı, selamı olsun diyerek bugün biraz farklı. Evet, koronadan kaçıyoruz kesinlikle. Maske, mesafe, temizlik kurallarına uyarak, uymayanları uyararak İnşallah mutasyona da uğrasa bundan kurtulacağız. Hiç şüpheniz olmasın. Sevgili arkadaşlar, bugün o kadar güzel kar yağıyordu ki yetiştiremedim size. Gösterecektim ama şimdi kesildi. Tam bir kuru fasulye havası. Kuru fasulyelerimi ben önceden ıslatıyorum, mayalıyorum. Ondan sonra difrize atıyorum. Onlar bitmişti. Ben şimdi bugün size kuru fasulyelerimi nasıl mayaladığımı, değişik bir tarif. Bilin istedim. Size de kolaylıklar olsun. Şimdi dün akşamdan kuru fasulyelerimi suya koydum. Fasulyeler bu arada Erzincan'dan aldım. Çok güzel fasulye. Akşamdan suya koydum ve beklettim. Kalktım. Onları güzelce yıkamış koymuştum zaten. Şöyle arkadaşlar, sudan çıkarıp hemen pişirmiyorum ben. Şu şekilde bakın, kaynatıyorum. Bunu soğuk su koydum, kaynattım. Bütün aşamalarını dediğim gibi ben size işte tek tek göstermek istemiyorum ama önemli taraflarını. Mayalamak demek şöyle bakın, köpüğünü alıyorum. Bu fasulyeyi böyle ıslattıktan sonra bu şekilde köpüğünü almak arkadaşlar, hem gazını alıyor hem de lokum gibi bir kuru fasulye oluyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bunu inşallah siz de böyle yapın. Şöyle şu şekilde bakın gösteriyorum. Hem gazı gidiyor hem de çok güzel lokum gibi bir kuru fasulye oluyor. Evet arkadaşlar, bunun şeyini ben alırım. Bugün size bunları aşama aşama göstereceğim. Aslında ben güveçte çömlek fasulyesi yapıyorum. Nevşehir yöresinde, Nevşehir'e selam olsun. Orada da görev yaptık. Çok yapılır çömlek fasulyesi. Bunun için işte fasulyelerim var. Onlardan koyacağım. Ama önce şöyle tereyağım var tabii ki. Tereyağından önce arkadaşlar ben et alır. Şöyle etleri yıkıyorum ben. Bilmiyorum siz nasıl yapıyorsunuz ama şöyle yakından göstereyim. Böyle yıkıyorum, süzüyorum ve et alırken muhakkak biraz da yağlı kısımlarından, yani iç yağının da olmasına dikkat ediyorum. Kışın Bazı yemeklerde iç yağ çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok olmamak kaydıyla şöyle elim temiz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle şu kadar iç yağını atıyorum güvecin dibine. Güveçte yapacağım bugün ve size aşama aşama göstereceğim. Ve güvecimi de sobam var. Bir sobam var, bir kış odam var. Bir türlü sizi gezdiremedim. Size tanıtamadım orayı. Onun tanıtımını da yapacağım ama bugün kuru fasulye günü. Hava çok güzel, fasulye havası, tam kış havası. Onun için size fasulyenin, çömlekte fasulye, bunu çömlekte yapmayabilirsiniz de. Tabii herkesin kendi zevki, belki güveçte fasulyeyi sevmiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama şu mayalandırma yöntemini mutlaka deneyin. Hem fasulyenin dediğim gibi gazı gidiyor, hem de çok güzel lokum gibi. Bakın zaten neredeyse pişmiş, bir tıkla pişecek. Bu önce ben tabii ki etlerimi pişiriyorum. İç yağlarımı attım. Birazcık erisin istiyorum o. Birazcık şöyle cozurdasın. Şimdi cozurda, evet cozurdamaya başladı bile. Güvecin dibine onları attım arkadaşlar. Şimdi birazcık tereyağı, erimiş tereyağı koyacağım. Birlikte şöyle alayım. Biliyorsunuz artık ben tereyağlarını eritiyorum. Tortularını atıyorum. Ondan sonra yemekte kullanıyorum. Şöyle iç yağ, etim de yağlı biraz. Onun için çok fazla yağ koymuyorum sevgili arkadaşlar. Evet. İnşallah görebiliyorsunuzdur, gösteriyorumdur. Evet, şu şekilde cozurtusu geliyordur inşallah. Fasulyelerim burada mayalanıyor. Bu tarafta da bir miktar çok az iç yağı da attım ve tereyağı da koydum. İç yağım da erimek üzere arkadaşlar. Şöyle şu kadar orta boy bir soğan doğradım. Ben elimle doğruyorum. Soğanı doğrarken sadece gerekirse köftelerde rende kullanıyorum. Onun dışında rondo filan kullanmıyorum. Ben biraz nenemgilin usul böyle daha lezzetli olduğuna inanıyorum. Elimle yapıyorum her şeyi. Hemen hemen elimle yapmaya çalışıyorum her şeyi sevgili arkadaşlar. Evet. Biraz soğanımız pişsin. Pişmesin de hafif ölsün istiyoruz. Soğan kokusu gitsin hem de soğanın diriliği gitsin. Fasulyeye ne kadar soğan koyarsanız o kadar kaldırır sevgili arkadaşlar. Kuru fasulye deyip geçmeyin. Kuru fasulyeyi de layıkıyla pişirmek gerekir. Evet.
Şöyle göstereyim size. Bakın, evet. Güzelce çömleğimizde çömlek güveç. Çömlek denilir Nevşehir tarafında. Çömlek fasulyesi, çömlek peyniri çok ünlüdür. Ürgüp yöreme Nevşehir'in arkadaşlar. Evet, o pişerken biz sohbet edelim. Çok güzel kar yağıyor ülkemize. Evet, bazı işte kıtlık çıkacak, yağmur yağmıyor, barajlardaki su seviyesi düştü deniliyordu ama Yüce Rabbim kar da yağdırdı, yağmur da yağdırdı. İnşallah o denilenlerin hiçbiri olmayacak. Bizim ülkemiz tarım ülkesi, bir ziraat ülkesi, hiç kıtlık olur mu? İnşallah, Allah'ın izniyle inşallah. Çiftçilerimize Allah yardım edecek inşallah. Hepimize yardım edecek. İnşallah güzel güzel tarlalarını, bostanlarını, bahçelerini ekecekler. Hiçbir şeye de ihtiyacımız olmayacak. Ben öyle inanıyorum. Ben bu ülkede ürün yetiştirilemeyeceğine asla inanmıyorum. İnanmak istemiyorum arkadaşlar. O kadar çiftçilerimiz var ve bize Allah bu ülkeyi bir o kadar güzel iklim, her mevsim yaşanıyor. Dolu dolu. Çok da güzel. Yeter ki şu koronadan kurtulalım. Koronadan kurtulmak için de maske, mesafe, temizlik kurallarına uyuyoruz arkadaşlar. Mutasyona uğramış mikrobun tespit edildiği birkaç, yani 198 en son okuduğum hasta tespit edilmiş. İnşallah, inşallah dışarı çıkmayarak gerekmedikçe ve kurallara uyarak, mesafe koyarak, aramıza mesafe, sevdiklerimizle de olsa mesafe koyarak bu mikroptan kurtulacağız Allah'ın izniyle. Evet, duyuyorsunuz işte. Şöyle arkadaşlar, ben size göstereyim. Evet, soğanlarım hemen hemen ölmek üzere. Bunu şimdilik burada yapıyorum. Sobanın üzerine koyacağım ve size göstereceğim. Salçasını en son koyuyorum. Ben şöyle yıkadığım ve süzdüğüm, ben et yıkıyorum, kıyma da dahil, köfte yapılacaksa değil de kıyma da dahil eti yıkıyorum. Ne yapayım, vitamini de gidiyor diyorlar ama benim öyle içime siniyor. Evet arkadaşlar, şu şekilde etimizi de koyduk güzelce. Çok etin, yani bunu güveçte pişireceğim için etin de fasulyeye suyunu vermesini istiyorum. Çok fazla yani tencerede yaptığımız gibi hani eti kavurup mühürleyip suyunu bıraktırıp çektirmek yoluyla değil de bir eti böyle şöyle bir çevirip hemen salçayı katıyorum. Şöyle bir kaşık da salça. Aslında çok kırmızı yemek benim Tasvip ettiğimiz yemek değil ama fasulye biliyorsunuz ki sevgili arkadaşlar. Fasulye koyduğunuz salça bir miktar diğer yemeklerden bir tık daha fazla olmalı. Çünkü rengini açıyor. Şöyle şu şekilde ben size göstereyim sevgili arkadaşlar. Böyle. Şimdi bu etin iyice kavrulmasını bekliyoruz. Çok kavrulmayacak, dediğim gibi hafif sulu bırakacağım ve tenceremde kaynamakta olan soğuk suya koyup kaynattığım fasulyelerin de iyice köpüklerini alacağım. Ve inşallah fasulyem piştikten sonra sizinle tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Şöyle merhaba arkadaşlar, merhaba. Evet, soba ateşinde size şöyle umarım gösterebiliyorumdur. Sobamızın keşke ateşinde gösterebilsem. Şöyle kuru fasulyemiz şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi misler gibi oldu. Çok güzel oldu. Hem odun ateşi soba hem de güveç olunca, şimdi bizim bir sözümüz var ya Erzurum'un, yeme yanında gındıllan. Bu fasulye yenilmez mi? Yenilir. Evet, şimdi arkadaşlar ben şöyle sizlerin de affına sığınarak buradan servis tabağıma koymak istiyorum. Şöyle göstereyim size. Bir yandan da kaynıyor. Bu fasulye evet 10 dakikada pişti sevgili arkadaşlar. Niye? Çünkü mayalandırdım. En büyük püf noktası fasulyeyi mayalandıracaksınız. Mayalandırmayı da size gösterdim. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu fasulyeyi alayım. Her zamanki masamıza gidelim hep beraber. Evet, yanında pilav da yaptım. Şöyle <laughs> çok diyorum ya Selma Arslan hala bu kadar çekime rağmen çok fazla. Şurada da pilavımız var. Allah nasip ederse burada da çayımız var. Bu soba bize koronada çok iyi oldu sevgili arkadaşlar. Sormayın. Bununla işte eşim soba yakıyor, çay demliyor, bununla ilgileniyor. Yani vakit geçiyor. Bir yerimiz vardı, bir terasımız vardı. Orayı kapattık. Yaptık. Size gezdireceğim. Kış odası turu yaptıracağım size. Evet. Yemeğimi getirdim masama. Şöyle şunu da elimde <laughs> bırakayım. Güzelce. Şöyle inşallah size sunabilirim.
Evet. Bu fasulyeyi hep birlikte güveçte yaptık arkadaşlar. Şöyle ben getireyim yakına, şöyle tutayım. Çünkü serpoş sahanlar da, bakırlar da bildiğiniz gibi. Şöyle arkadaşlar. Şöyle tutsam, evet. Çok yani görünüşü, yani yeme yanında gındıllan Erzurum <laughs> şeyine, şivesine. Çok güzel oldu. Evet. Böyle güzel fasulyeleri, tabii ki fasulye bizim zaten geleneksel yemeğimiz. İlla da güzel olması için benim gibi güveçte soba ateşinde pişirmeniz gerekmiyor tabii ki. Mayalandırın, deneyin, çok güzel olacak. O mayalandırıp köpüğünü alınca hem fasulye sizi rahatsız etmeyecek hem de çok lezzetli oluyor, çok güzel oluyor. Şurada da sukulentim var, onu da göstereyim size. Evet, böyle. Evet, inşallah pişirdikleriniz, taşırdıklarınız, aşırdıklarınız hepsini güzelce, sağlıkla yemek nasip olsun arkadaşlar. Sağlık, mutluluk, huzur, bolluk, bereket de olsun haneleriniz. Gönülleriniz de Rabbimin nuruyla nurlansın. Sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerim, bugün size tekrar tekrar <laughs> göstermek istiyorum. Bu sahan çok şeyin ateşinde. Vallahi fasulyenin sıcaklığından bir ısınmış ki sormayın. Evet. Kuru fasulyemiz 10 dakika aslında, çok şey olmadı. Ama ben işte sobayı hazırlandı. Sobanın üstüne koyduk. Güveç ısındı. Güveç de pişti. Çok güzel oldu. İlla güveçte pişirmeniz gerekmiyor. Etleriniz de yumuşaksa normal tencerede düdüklüye bile gerek yok. O şekilde pişirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. İnşallah koronasız günlere kavuşmak dileğiyle. İnşallah çok güzel bir, inşallah bitti bakın. Ocak ayını da bitirdik. Şubat ayına giriyoruz. Ondan sonra bahara ne kaldı ki? Hiçbir şey kalmadı. Sabredelim. Sabrın sonu selamettir arkadaşlar. Sabırla koruk helva olur ya. Evet, sabrederek inşallah sağ sağlıklı normale, geleneksel normal günlerimize dönüp sevdiklerimizle birlikte olacağız. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bugün de benim videom bu kadar. İnşallah bana abone olmayı unutmazsanız, siz bana abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Cesaretlendirirsiniz. İzlediğiniz için, abone olduğunuz için şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.